Bebeğim hasta olmuş. Sonra noni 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 noni.
Nereye gittin doktor hanım?
Noni noni. Noni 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 noni.
Ambulansla mı geldiler?
Evet. Ama şadardım. Aa, acıdı.
Tüh.
Biraz da bant yapıştırdım.
İyi mi şimdi?
Bak bant yapıştırdım.
Evet, çok iyi olmuş.
Yok. Yok. Anne yok. İyi olmadı şimdi. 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 Bunu yap. Yap yap. Yap bu. Tut tut. Neden bu? Anne. Anne neden tatlı bu?
Bu böyleymiş anneciğim. Bebekler için ya böyle yapacaksın.
Tamam.
Hı hı. Bak bakalım.
Tamam şimdi.
Şurup.
Çabuk. Şimdi içeceğim çabuk. İşte tamam işte.
İçti mi?
Evet işte anne işte.
Şimdi iyileşti mi bebek?
Yok işte. Yapın.
Kulaklarını kontrol et bakalım onunla.
Bu böcek girmiş kulaklara.
Böcek mi girmiş?
Evet.
Hemen çıkartalım.
Fış fış fış. Yapayım gitsin ona.
Tamam.
Fış fış fış. Aa, bu olan biriymiş anne ya.
O yüzden mi hasta olmuş yoksa?
Evet. Yok bu zaten dedi ya. Yapayım o zaman. Ama bunu yaparım.
Hı hı. <laughs> Evet, Arya şimdi dinleyecek bebeğini. Ama o biraz küçük sanki. Değil mi? İyi mi?
Bak.
Tamam. <laughs> Evet. <laughs> Arya bebeğini dinliyor, değil mi Arya?
Evet.
İyileşecek mi şimdi bebeğimiz?
Yok iyi istedi.
Tüh, ne yapacağız?
Şimdi.
Evet. İyi mi şu anda?
Yok. Şu anda bir şey yapayım.
Tamam. Şimdi bebeğimizin tedavileri sürüyor.
Aa, çarpıyor bebeğim bu.
Hii, ne olmuş ona?
Bebeğimi çarpıyor bu.
Tamam. O ha. Ama Arya o ilaç yazmak için biliyor musun? Bebeğinin neleri olduğunu ona yazıyoruz normalde.
He.
Evet, onu şimdi koyalım. Bence bir kere daha şurup versen iyi gelebilir.
Tamam o zaman.
Arya şu an hala bebeğimizi iyileştirmeye çalışıyor. Değil mi Arya?
Tamam iyi işte.
Teşekkür ederim. Hadi bebek gel bakalım. Hastaneden çıkıyoruz. Çok tatlı bir bebek ya. Değil mi Arya?
Bir.
Teşekkür ederim Aryacık. Görüşürüz.